Bir sonraki pazartesi halı saha turnuvası var. Şimdi izin verirsen Kıvılcım, müsaadenle. Ne haber aşkım?
Bilmiyorum.
Bu nasıl bir cevap şimdi?
Şöyle bir cevap. Diyelim ki bir sabah uyanıyorsun. Aslında annem ve baban yokmuş. Evinizde başkaları kalıyormuş. Ve hiçbir arkadaşın seni tanımıyor.
Selin iyi misin?
Bilmiyorum işte onu diyorum ya. Ama yok, anlatamıyorum. Dur bir dakika. Kıvılcım.
Ne var?
Ekrem amca nasıl?
Kim kim kim?
Ekrem, Ekrem. Hani senin baban?
Benim babam.
Ya senin babanın adı Ekrem değil mi işte ya?
Yo, siz beni başkasıyla karıştırıyorsunuz galiba. Benim babamın adı Cemal.
İşte buna hiç şaşırmadım.
Hı?
Umarım Selena her şeyi çözer.
Selena kim? Ay yoksa o da benim annem mi çıkacak? Ay. Ozan, bunların nesi var?
Bilmem Kıvılcım, nesi var?
Ay ben de onu soruyorum işte, nesi var? Durup dururken senin babanın adı Ekrem değil miydi dedi.
Allah Allah, bir şeyleri var gerçekten ama ben de anlamadım.
Ay ben de. Haftaya salı.
Yüzme Kıvılcım, yüzme. Hani deniz, havuz, çıp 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 yüzmem var.
İyi.
Bu eve girdi.
Ne yapacağız?
Gidip konuşmalıyız. Buraya kadar geldik.
Ne yani? Ekrem amca bu evde mi şimdi? Umarım öyledir.
Ne var? Ay bugün şeker bayramı falan da ben mi unuttum yoksa? Ne istiyorsunuz çocuklar? Ha şunların çirkinliğine bak. Ne?
Aslı yenge?
Yenge mi? Terbiyesiz sensin yenge. Bir saniye. Sen benim adımı nereden biliyorsun bakayım?
Ekrem amca evde mi?
Kim? Ekrem amca da kim?
Siz Ekrem amcayla evlisiniz.
Ne? Kiminle evliyim?
Ne oluyor hayatım?
<laughs> Ay bir şey olduğu yok kocacığım. Herhalde senin bunlara benzer yeğenlerin yoktu yanlış hatırlamıyorsam.
Kocacığım mı?
Ama Ekrem amca?
Ekrem amca kim Aslı?
Ne bileyim kocacığım, çocuklar saçmalıyor işte, kızma sen kızma. <laughs>
Ayrıldığımız dönemde buluştuğun o motorcu bozuntusu olmasın sakın o.
Ay yok canım, yok öyle bir şey. Hem o günler unutuldu, bitti, kapandı canım. Ben tanımıyorum Ekrem Ekrem. Nereden çıktınız siz?
Ama karnınızdaki çocuk Ekrem amcadan.
Ne?
Ne? Ne? Olur mu öyle şey canım, saçmalamayın.
Ne diyor bunlar Aslı?
<laughs> Ay ne bileyim, öyle saçmalıyorlar çocuk. Defolun gidin kapımdan. Hadi başka kapıya hadi. Ay saçmalıyorlar hayatım, sen kızma sen kızma. Allah kahretsin sizi.
Kim lan bunlar?
Vallahi tanımıyorum kocacığım.
Karnındaki çocuk Ekrem'in çocuğu mu yoksa? Doğru söyle.
Ne Ekrem'i? Ekrem falan tanımıyorum diyorum. Ay yapma kocacığım, asma suratını yalvarırım. <laughs>
Anlaşıldı. Her şey yine Selena'ya kaldı.
Selena'nın her şeyi düzeltmesini beklemekten başka çaremiz yok. Yine yaşayacağız değil mi?